Kızım kalk kalk. Kızım. Kızım kalk kalk kalk. Kızım. Kızım kalk kızım kalk.
Anne.
Kızım kalk.
Anne. Senin sesin niye erkek gibi geliyor? <laughs> Kız gibi konuşur musun lütfen? Anne benim sırtımda çantanın ne işi var ya? Tövbe.
Niye kızım?
Anne doğru düzgün kız gibi konuş, tövbe tövbe. Anne ben banyo giyiyorum.
Niye gidiyorsun kızım?
<laughs> Anne uykumun açılması gerekiyor değil mi? Çantayla beraber banyo giyiyorum anne. Aklım bedava anne.
Ha, kızım. Kızım.
Ne oldu anne?
Dur ben senin yemeğini verecektim.
Anne ben şimdi zaten yiyeceğim yemek. Petin de yiyecek. Ayşe de yiyecek Ayşe.
Var mı kızım?
Evet Ayşe de yiyecek.
Ee, kızım. Ee,
Anne ben üstümü değiştirip yemeğe geliyorum.
kızım.
Lütfen güzel yemekleri hazırla.
Kızım.
Hı?
Kızım. Ee, ben şimdi senin pizzanı getireceğim, tamam mı?
Ay getirme, ben orada yemek istiyorum artık, anlamıyor musun ya?
Yanında da. Tamam tamam tamam. Tamam ee, şimdi senin donutunu da pişirdim ben. Tamam mı?
Tamam. Anne bu Hüsamettin var ya. Ne zaman şey böyle bana şey... Yok ben bugün Hüsamettin'den bir şey isteyeceğim anne. Çünkü bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın kızım?
İsteyebileyim değil mi?
Ne yapacaksın kızım? Önce bana söyle.
Anne bugün Hüsamettin'e yüz lira ver ya. O kadar para lazım yani. Bir şeyler alacak.
Hmm, kızım. Zaten Hüsamettin'le bayağı yani ben daha dün vermiştim iki yüz yetmiş altı T L. iki yüz lirası falan varmış yani. Yeterli mi kızım senin?
Yeter. Anne ben giyiniyorum hadi.
Tamam.
Ee,
Kızım.
heh, giyindim anne.
Kızım geldim.
Anne neredesin?
Kızım ben mutfaktayım.
Anne niye adın vara vara diye <laughs> çıkıyor işte? Niye anne koymadın adını? Anne Ayşe'ye de yemek ver anne.
Ya Ayşe ver, veririm yemeği kızım, veririm.
Neyse ben onun mamasına mamasını yedireyim anne. İlk önce bana ver.
Dur dur ben yediririm. Ben sana şöyle yemeğini vereyim kızım.
Anne bugün o e, mesaj geldi, okul yokmuş, parka gidebilir miyiz?
Ne istediğini yapabilirsin kızım. Dur senin tavuğunu da ver, vereyim ben hemen. Hop. Dur donutunu da verdim kızım.
Dur anne şimdi verme anne, yiyorum ya. Aa donut da yedim. Oo, oh, karnım doydu anne.
Şimdi ne yapacağım kızım unuttum da. Ha dur.
Anne bugün Hüsamettin beni parka götürsün anne. Hüsamettin beni parka götürsün anne. Hüsamettin çağır. Ben de petime mama vereceğim anne.
Tamam kızım.
Aa yatak odasında vereyim anne.
Ben Hüsamettin'i çağırdıktan sonra yatacağım. Ben hiçbir şey deme kızım.
Tamam anne Hüsamettin'i çağır be. Allah Allah. Anne ben yatak odasındayım ha.
Tamam kızım geldim. Tamam kızım ben yatıyorum hadi.
Tamam anne, ben yatak odasından çıktım. Şuradan geçeyim. Oo tamam. Bu gizli geçit değil. Aha Hüsamettin. Lo Hüsamettin. Heh.
Kız, kızım.
Hüsamettin.
Duyduğuma göre sen bugün okula gitmiyor musun? Ne yapacağız?
Evet, parka gideceğim bugün Hüsamettin amca.
Tamam, tamam gel kızım.
Ya sen Hüsamettin diye bir miyim sakıncası yoksa?
Yiyebilirsin, bana her şey diyebilirsin parayı verdikten sonra kızım.
Hüsamettin. Okuldan sonra, ay parktan sonra senden bir şey isteyeceğim.
İstediğini iste kızım. Annem bana daha dün para vermişti.
Annem, annem, ha evet annem seni paya vermiş, ona bir şey aldıracağım sana. Dur ha.
Bin bakayım arkaya kızım.
Oley.
Bisikletle gitmeyi sever misin sen bakalım?
Evet, sev, çok seviyorum.
Tamam kızım.
Çimenlere niye basıyorsun Hüsamettin?
Kemerler mi?
Evet.
Yanlışlıkla oldu kızım. Şuradan dönmek istemiştim.
Buraya da hiç kimse taşımıyor ya. Bomboş şehir oldu bu yaşı ya. Tövbe tövbe.
Şey burası çimen yeri olduğu için kızım buraya kimse gelmiyor yani fazla fazla.
Hayır, bu yaşı zenginler şehri ya.
Yani çok zengin yok herhalde hayatta kızım.
Ben de bilmiyorum. Hüsamettin amca işte böyle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Allah.
Vallahi seni polise şikayet ederim ha.
Hüsamettin amca hadi çabuk gidelim. Çok heyecanlıyım.
Ne isteyeceksin bakalım bugün benden çok heyecanlıyım.
Tamam Hüsamettin amca beni bırak da ben artık böyle oynayayım. Hoppada hoppada hoppada.
Dur kızım ben de geliyorum hop.
Oh yes, oh yes.
Bak sokma park içinde bisikleti. Şöyle hoppa.
Hüsamettin amca bisiklet de iyiydi.
Hoppa.
Hüsamettin amca sen niye zıplıyorsun Hüsamettin?
Ne bileyim kızım çocukluk günlerimi hatırlamak istedim ya.
Hayvan yemek yiyor. Hüsamettin amca aklıma ne geldi biliyor musun? Hüsamettin amca.
Efendim?
Ee, bugün kızlarla şey kızlarla kampa gidecektik. Beni kampa götür Hüsamettin amca.
Hadi kızım gel gidiyoruz. Açılın yoldan geliyor kaptan. Kızım ben istersen şöyle hemen motorumu gezdireyim de ona daha hızlı gideriz. Hop gezdireyim bakayım. Gezdirdim kızım. Benim sırtıma bin. Şimdi hemen gidebiliriz kızım.
Bindim Hüsamettin amca. Hüsamettin amca hadi çabuk gideyim. Ben bir tane daha söyleyeyim.
Tamam kızım hemen şöyle iki dakikalık yolumuz hatta. Hatta geldik sayılır kızım. Bismillah.
Hüsamettin amca ne yapıyor?
Bismillah kızım az daha kaza yapıyorduk.
Hüsamettin amca niye çimlere basıyorsun?
Kızım kızım az daha kafanı vuruyordun kızım. Dikkatli ol, ol desene Hüsamettin amcana.
Aa, kızlar gelmemiş. Neyse onlar gelmeden ben uyuyayım da.
Öyle.
Kızım ben seni dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Ama içeri çok kalabalık galiba. Senin başında beklemeliyim.
Tamam, ben mavi çadırın içindeyim Hüsamettin amca.
Geliyorum kızım. Motor dışarıda.
Tamam Hüsamettin amca.
Geldim kızım geldim. Hiç korkma bakalım.
Bekliyorum.
Ne yapıyorsun kızım burada?
Burada uyudum Hüsamettin amca şimdi ama böyle azıcık dinlendim yani. Şimdi birazcık şurada marshmallow yiyeceğim.
Neredesin kızım? Burada mısın kızım?
Marshmallow yiyeceğim Hüsamettin amca ben birazcık.
Tamam kızım.
Ay. Şuraya oturayım. Marshmallow ısınsın. Bir tane daha alalım şöyle. Ne güzel bedava marshmallow ya.
Oo, ben de yaşatayım kızım. Ben de bir taneyim. Karnım acıktı. Om, yum, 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 yum. Güzel bir tane.
Marshmallow alev alınca daha güzel oluyor Hüsamettin amca.
Gerçekten mi kızım?
Evet Hüsamettin amca. Bunu petime vereyim, çok ısındı.
Bence de öyle kızım. Kızım neredesin kızım?
Hadi hadi biz gidelim Hüsamettin amca, senden bir şey isteyeceğim.
Kızım.
Hüsamettin amca beni eve bırak, öyle senden bir şey isteyeceğim.
Evden mi isteyeceksin kızım?
Yok evden istemeyeceğim. Beni eve bırak öyle yani ben şey istemiyorum.
Kızım motora ne olmuş?
Diyebilir miyim Hüsamettin amca?
Güzel de kızım. İşe baksana. Gidiyoruz kızım.
Tamam Hüsamettin amca.
Bindik melamete gidiyoruz kıyamete.
Ama ne? <laughs> Ama ne? Hüsamettin amca hadi çabuk ol. Ay ya.
Aa, aa. Kızım.
Ne oldu Hüsamettin amca?
Kızım yaralandım galiba, hastaneye gitmem gerek yine.
Hüsamettin amca. Gel hastaneye gidelim. Şurası zaten iki adımlık, gel Hüsamettin amca gel. Hüsamettin amca gel Hüsamettin amca.
Kızım zor yürüyorum ayakta.
Sana bir şey olmasın Hüsamettin amca. Sen burada, burada ha, hastaneye gidermen lazım. Hüsamettin amca sen burada şey hastaneye gider, ben eve gideyim, tamam mı?
Tamam kızım ama annen kızar. Dur kızım dur. Dur kızım, iyileştim.
Ne ara be?
Gel bakalım kızım.
Hüsamettin amca bence beni okula bırak yani, gündüz oldu. Annemler de merak etmişlerdi beni.
Tamam kızım. Sen nasıl istiyorsun? Sen nasıl istersen kızım.
Tamam Hüsamettin amca. Hüsamettin amca hadi hadi.
Tamam kızım, bir arada arabayla getiririm seni okula.
Hüsamettin amca pete giydik. Pet şeyine giydik.
Tövbe tövbe kızım, ne oluyor bu hayatta? Galiba hastayım ya, ondandır kızım.
Evet Hüsamettin amca.
Kızım sakın annene bir şey söyleme, yoksa beni işten atar. Ben seni çok seviyorum kızım.
Ben de seni çok seviyorum Hüsamettin amca.
Şu annemin beslenme verdiği altın elmayı yiyeyim de. Böyle hadi ben gidiyorum Hüsamettin amca.
Ta- tamam kızım. Sen e, ben şurada elimi yüzümü yıkayacağım.